Evet, devam ediyoruz efendim. Tabii bir taraftan da aslında uzunca bir süredir konuştuğumuz asgari kurumlar vergisi ne olacak? Şirketler ne kadar vergi ödeyecek vesaire. Bunlar da aslında hem verginin adaleti noktası hem de enflasyonu önleme politikaları neticesinde kritik öneme sahip ve onu da Bikem İncekara'yla konuşacağız. Herhalde uzunca bir süredir konuştuğumuz konulardan biri değil mi? Asgari ücret, e, asgari kurumlar vergisi ne olacak diye. Burada özellikle zarar yazan şirketlerin de asgari bir ödeme üzerinden, vergi tutarı üzerinden tartışılıyor. Ne, ne dersiniz öncelikle?
Şimdi bu bir taslak, hala onaylanmış değil ama artık matrah beyan etmeyen, yani zarar beyan eden diyelim aslında herkesin anlayabileceği tabirle. E, işleri çok iyi gitmeyen işletmeler için de minimumda asgari ödenmesi zorunlu olacak bir kurumlar vergisi geleceğine dair e, bir paket taslağı evet var. E, bunun iyi yanları olabilir. Devletin vergi kaynaklarını ve vergi tahsil problemini aşabilmesi, o kaynakları arttırması adına iyi tarafları olabilir ama öte yandan vergideki adaleti sağlama noktasında hala bence toplumun kafasında soru işaretleri yaratacak bir gündem maddesi. Vergide gerçekten adalet sağlandı, herkes kazancına paralel ödüyor. Biz bunu bir kesimin sırtına yüklemiyoruz e, algısı genel olarak vergi politikalarında oluşmadıktan sonra e, verginin tahsilat sorununu kolay kolay aşılamayacaktır ve bu tamamen tahsilat yapabilmek için uygulanması planlanan bazı vergisel gündemler, konular da aslında para politikasını sekteye de uğratacaktır diye düşünüyorum.
Çok haklısınız. Tam onu söyleyecektim. Yani hani bu adaletsizliğin olması aslında enflasyon beklentilerini de bozan bir nokta oluyor değil mi? Yani tabana ya da düşük gelir gruplarına ya da zarar yazan şirketlerde vergide bir miktar daha artışın olması, ya bu enflasyon demek ki önlenemeyecek. Bir de hissiyatını da artırıyor. Çünkü adam hem geliri enflasyonun altında ki asgari ücret açlık sınırının çok çok altında. Bir taraftan da ödemiş olduğu vergiler de bir anda yükselince daha katastrofik bir görüntüsü oluyor enflasyona dair. Dolayısıyla bir taraftan o maliye politikasına eşgüdüm vurgusunu Merkez Bankası o zaman birazcık iyimser gibi yaklaşıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Öyle, yani buradaki vergi düzenlemeleri vergi tahsilatına odaklanan düzenlemeler değil de daha yapısal reformlar minvalinde olmalı bence. Yapısal reformlarla mantıklı vergi düzenlemeleri, vergi düzenlemelerinde sadeleşmeye gidilmesi, herkesin zihninde bunun daha anlaşılır, oturur, kabul edilebilir ve basit olması aslında süreci daha kolay yönetmeyi sağlayacak, enflasyonla mücadeleyi de daha pozitif anlamda destekleyecektir diye düşünüyorum.
Basit. Evet.
Şimdi motor kuryeler üzerinden alınacak olan vergilerle ilgili bir ara bir gündem olmuştu. Tamam, o rafa kaldırıldı ama şimdi mesela motor kuryelik için bir M Y K zorunluluğu muhtemelen gelecek, bu konuşuluyor.
E, herkes bu işi yapamayacak. Öte yandan işte restoran işletmesinden tutun da serbest meslek erbabına kadar onlar dönem dönem bir günlük hasılatlarıyla değerlendirilip on iki aya e, tüme varım yapılacak ve günün sonunda kendi beyan ettiği vergiyle bir günlük hasılattan yola çıkarak hesaplanan vergi uyuşmuyorsa firma izaha çağrılacak ve eğer bir günlük hasılattan tüme varımla elde edilen gelir daha yüksek görülüyorsa onun üzerinden matrah verilmesi sağlanacak.
Matrah. Yani bu herhalde e, vergi kaçırmanın önüne geçmek için yapılıyor ama bir taraftan da operasyonel işlemleri sanırım tekrar sil baştan yapmasına sebep olacak işletmelerin.
E, doğru. Daha zorlu hale getirecek.
Anladım. Hı.
Yani dolayısıyla şimdi bizim vergi sistemimiz beyana dayalı. Beyana dayalı bir sistemde bu operasyonel zorlukları çıkarmak yerine belki daha yapısal kökten şeyleri değiştirmek daha doğru olabilir diye düşünüyorum.
Evet.
Ee, dolayısıyla yani bu vergi paketinin iyi tarafları tabii ki var. Hep söylüyoruz. Devletin tek gelir kaynağı vergi. Tabii ki vergi alacak ama e, bunun tüm halkın her kesimi, her rasyonel birey tarafından kabul edilebilir, adil olduğuna dair inancın yerleştiği, para politikasını destekleyecek ve tahsilat odaklılıktan ziyade vergide adaleti sağlayacak yapısal reformlar olması lazım.
Art, alacak, evet. Tabii. Tabii. Ya bu ekonominin demokratik yanının olması gerekir. Yani hep söylüyoruz değil mi? Düşük gelirliden az vergi, çok gelir kazanandan, gelir çok olandan çok alınması lazım ama maalesef Türkiye'de ve yeni dünya düzeninde böyle bir orta gelirin çöktüğü ve beyaz yakalıların daha fazla vergi yükünün arttığı ve orta gelirin artık düşük gelir grubuna yaklaştığı bir dönemdeyiz. Ee, bir taraftan da erken seçim de konuşuyoruz. Herhalde böyle bir tartışma şu anda hiç yapılmaması gereken bir noktadayız. Olursa herhalde bütün işleri mahvetmiş oluruz gibi.
Yani ekstra para harcaması demek, tasarruf tedbirlerinin ortadan kalkması demek bir erken seçim kararı. Ama tabii gidişat da evet biraz onun sinyalini veriyor. iki bin yirmi beşin özellikle üçüncü ve dördüncü çeyreği Haziran'dan sonrası için böyle bir olasılık gözüküyor ufukta.
Hı hı.
Ee, ama bu kesinlikle para politikasını yoracak ve tasarruf tedbirlerinde ekstra para harcanmasına sebebiyet vereceği için e, otomatikman hedeflerimizden bizi daha da çok uzaklaştıracak bir süreç olacaktır.
Evet, yani böyle bir açıklama bu arada Sayın Ömer Çelik kabul etmiyor. Yani olmayacak diyor. Onu altını çizelim. AK Parti'den e, Sayın Çelik, ancak muhalefet böyle çağrı yapıyor. Ancak e, bakıldığında da adaylık üzerinden de e, Cumhurbaşkanlığından önemli açıklamalar var. E, e, bakıldığında bu anlamda Sayın Uçum diyor ki Erdoğan aday gösterebilir erken seçim olursa. Dolayısıyla bu tartışmalar da erken seçimi de bir e, gündemine getirmiş oluyor piyasalar bir taraftan.
Şimdi erken seçim olmasa bile bunların konuşuluyor olması piyasada yine bir beklenti yaratıyor.
Evet, aday tartışıyoruz sonuçta.
Dolayısıyla evet, yani o beklenti de hep söylüyoruz.
Aynen.
O beklentiler zaten para politikasının gidişatını etkiliyor.
Olma ihtimaline yönelik beklentinin artması demek para politikasının yine sekteye uğraması demek. Dolayısıyla oradaki beklentileri de doğru yönetmek lazım bence. Ee,
Burada Merkez Bankası da çok yapacak bir şey yok değil mi? Bu tartışmaları yönlendiremez sonuçta Merkez Bankası.
yok, hayır. Bu komple tamamen aslında devletin her kanalının doğru yönetmesi gereken bir süreç.
Aynen.
Tek başına Merkez Bankası'nın tabii ki değil. Şimdi e, bu enflasyon hedefleriyle ilgili O V P'ye bakıldığında konulan hedeflerle e, yapılan anketler arasında ciddi bir uçurum var. Beklenti konusundan buraya geçmek istedim. E, üreticiler nezdinde yapılan enflasyon beklentisi önümüzdeki yıl için yüzde elli beş. Şimdi yüzde elli beş gibi bir beklenti varken sizin uyguladığınız para politikasının netice, yani doğru ve zamanında netice göstermesi hiç mümkün değil. E, o yüzden bu beklentiyi seçim, erken seçim olabilir, bu enflasyon beklentisi olabilir, ihracat hedefi olabilir ama günün sonunda beklentiler halka doğru anlatılmalı, doğru şekillendirilmeli.
Kesinlikle yani Merkez, ya yine de bu Merkez Bankası'nı tebrik etmek lazım. En azından değil mi bu mevcut durumda kararlı bir şekilde faizleri artırdılar.
Evet.
TÜİK rasyosunu baz alarak bir şekilde e, sıkı duruşunu devam ettirdiler tüm baskılara rağmen.
Kesinlikle.
E, çünkü diğer türlü hiç önünü alamazdık.
Bu duruşu e, devam ettirmelerini ümit ediyorum.
Daha kötü olur.
Şu ana kadarki duruş gerçekten çok kararlı ve sertti. Ancak bu duruşun sürdürülebilirliği bizi zaten enflasyonla mücadelede başarıya götürecek.
Bir ChatGPT'ye soru sorduk. Konuklarımız <laughs> artık yapay zeka da eşlik ediyor.
Evet, heyecanla şimdi bekliyorum.
Benim sorularımı beğenmiyor ChatGPT. <laughs> Bir hani gerçek akıldan ziyade bir yapay zekaya sorunuzu iletelim. Ee, bir verelim arkadaşlar. Sevgili Remzi Akkök'ten editörümüzden rica ederim. Diyor ki, Bikem İnce İnanç ekonomi alanında bir uzman. Ona özellikle Türkiye ekonomisi ve küresel ekonomik gelişmeler üzerinde sorular sorabilirsin diyor. Sağ olsun hatırlatıyor böyle. <laughs> Türkiye'nin mevcut ekonomik durumu hakkındaki değerlendirmeleri, enflasyon ve işsizlik oranları gibi konulardaki görüşleri ya da önümüzdeki dönemde küresel ekonomide beklenen trendler hakkında fikirlerini sorabilirsin. Şimdi belli ki e, önümüzdeki dönemde Türkiye ekonomisinde e, trend olarak en azından biraz sektörel büyümeleri tartışacağımız bir dönem gibi gözüküyor. Bu soruya nasıl yanıt vermek istersiniz? Çünkü bir taraftan da faizlerin inmesi de ne olursa olsun e, iki bin yirmi beşte beklenirken kabaca yüzde otuzlara otuz beşlere inecek bir faiz politikası da gözüküyor. Nasıl bir ekonomi öngörüyorsunuz iki bin yirmi beş senesinde?
Şimdi ben bir kere enflasyon, işsizlik ve büyüme hedefleri arasında konulan hedeflerin birbiriyle tutarsız olduğunu düşünüyorum. Ee, açıklanan O V P'de. Neden tutarsız? Enflasyonla mücadele ederken aynı anda teknik olarak işsizlikle mücadele edemezsiniz. Biriyle mücadele ederken öbürünü serbest bırakmak zorundasınız. Çünkü işsizliği azalttığınızda herkes para kazanır, para, para dolanımı artarsa otomatikman enflasyonla mücadeleniz sekteye uğrar. Enflasyonla mücadele ederken de işsizlikle mücadeleniz sekteye uğrar. Bu iki parametre aynı yönlü hareket edebilen parametreler değil. Bu böyle değilken biz iki bin yirmi beş ve sonrası için E, hem enflasyonu inanılmaz seviyelere düşürebileceğimize dair hedefler koyuyoruz, hem de işsizliği de düşürebileceğimizi söylüyoruz.
Yani büyümeye çalışırken enflasyonu düşünmemek ya da istihdam kayıplarının önüne geçmeye çalışırken enflasyonu düşüremezsiniz diyorsunuz. Yani bir tercih yapmamız gerekiyor.
Evet. Biriyle birini tercih, yani seçmeliyiz. Biz enflasyonist bir ülke olduğumuz için bugüne kadar hep Merkez Bankamız enflasyonla mücadeleyi zaten tercih etti.
Baz aldı, evet.
Şu anda enflasyonla mücadelede çok daha sıkı bir para politikası uygulanırken işsizlikle mücadele ediyormuş gibi o verilerdeki hedeflerde bunu koymak bence birbiriyle biraz çelişkili. Dolayısıyla şimdi büyüme hedefine de gelelim. Enflasyonla mücadele ederken yüzde dört, yüzde dört buçukluk bir büyüme hedefi var orada. E, enflasyonla mücadele yıllarında bu kadar büyük bir büyüme hedefinin de ben e, tutarlı bir büyüme hedefi olduğunu düşünmüyorum.
Ya da büyüme kompozisyonu o zaman değişmesi lazım.
Evet.
Değil mi? Yani kredi büyümesi ya da iş talep büyümeden ziyade Türkiye ekonomisi, hani o da bir gecede böyle inovasyon da sağlamak çok zor. Yoğun teknoloji, ağır teknolojinin üretildiği bir nokta olursa o zaman evet yüzde dört büyürken enflasyon yaratmamış oluruz.
Üretim.
Çünkü neden? Kendi katma değerli ekonomi, ama Türkiye'nin ekonomisi böyle değil anladığım kadarıyla.
Evet, aynen. O yüzden de yani bu üç parametre eş yönlü hareket etmesi ya da e, aynı oranda büyümesi mümkün olan parametreler olmadığı için ben buradaki hedeflemelerde biraz sapmaların yaşanacağı görüşündeyim. iki bin yirmi beş bence hepimiz için zor bir yıl olacak. Şu ana kadar gördüklerimizin en zoru olacak gibi bir beklenti var bizim aramızda. Ee, ne açıdan daha zor bir sene bizi bekliyor ama şöyle, yani bu bir kırılma noktası olacak bence.
Yani bu seneden daha mı zor bir sene bizi bekliyor?
Ee, bir noktaya kadar mücadelemizin bir noktasına kadar geldik. Enflasyonla mücadelede önümüzdeki yıl artık biraz daha dibi gördükten sonra iyileşme adımları iki bin yirmi altı ile muhtemelen biraz daha hissedilir olacak diye düşünüyoruz. Dolayısıyla burada işsizlik parametrelerinde de kötü senaryolar görmemiz çok olası çünkü biz enflasyonla mücadele ediyoruz. Burada eleştirel bir yaklaşım sergilemenin çok da manası yok diye düşünüyorum. E, küresel anlamda işte hem Rusya, Ukrayna hem e, Suriye'deki son gelişmeler, bunları da değerlendirdiğimizde küresel anlamda da çok değişken bir jeopolitik durum var karşımızda. Dolayısıyla küresel bu değişiklikler de illaki tüm ülkeleri etkilediği gibi bizi de etkileyecek ve politikalarımızda belki değişikliklere gitmeyi, belki yavaş ilerlemeyi gerektirecektir diye düşünüyorum.
Evet, bir yavaşlamak gerekiyor herhalde ekonomik olarak. Daha zaten bu anlamda slow ekonomi ya da işte birazcık daha e, büyümeden işte ekonomik gidişatı, verimi arttırmayı çok tartıştığı bir dönemdeyiz. Vallahi yönetmenimiz Ferhat Özkan'la biz konuşurken şimdi kulağıma da söylüyor. Bence öyle değil diyor. iki bin yirmi beş çok şahane olacak. Her gün iki bin yirmi dörtle ilgili bir şey anlatırken diyor ki bugün e, diyor sen biraz fazla karamsar tablo çiziyorsun. Dünyada işler bu kadar zor değil. Bugün de diyorum ki yani Halep'te olanları gördükten sonra hala aynı fikirde misin?
Hala aynı fikirde mi?
<laughs> Her söyledikten sonra dünya iyi olacak dedikten sonra dünyada savaşlarda bir cephe daha açılmış oluyor ama bir taraftan da alıştık da bu kaosa artık.
Şimdi dünya, <clears throat> dünya tabii ki iyi olacak. Ben umutsuz değilim yani, izleyiciler öyle lütfen öyle anlaşıldıysam düzeltmek isterim.
Evet.
Ben şunu söylüyorum. Biz bir dibi göreceğiz. O dip noktasında işte o kırılma noktası dediğimiz yer önümüzdeki yıl olacak. Çünkü düzelme sancılı bir şey.
O sancıyı yaşayacağız önümüzdeki yıl. Buna hazırlıklı olmamız lazım. Kontrollü büyüme, sürdürülebilirlik, tüm işletmeler, tüm bireyler, hane halkları giderlerini minimize ettiği, daha kontrollü hareket ettikleri bir yıl geçirmeli.
Evet, bu sene de öyle olduğunu ümit ediyorum. Yani en azından bir kontrollü, e, kontrol elden bırakmamak lazım. Yönetmenim bir dakika bir yorum alıp sonra tekrar Bikem Hanım'dan bir yorum alacağım izninle. E, teşvik ve hibeler önemli. Şimdi siz Malogra olarak aslında bu teşvik ve hibeleri e, işletmecilerle, şirket sahipleriyle ya da iş insanlarıyla buluşturuyorsunuz. Özellikle bir Aralık otuz bir Aralık arasında başvuru yapabilecek destekler açıklanmış. Ondan bir cümle bahsedebilir miyiz? İhracat desteğinden özellikle.
Ee, bu bir Aralık'la otuz bir Aralık arasında başvuruları açılan ve hı hı. cumartesi günü bunun bilgisi duyurulan destek girişimcilik desteği, firmasını son üç yıl içerisinde kurmuş ya da yeni kuracak olan, ee, herhangi bir alanda imalat yapan, özellikle teknoloji tabanlı işler yapan da buna dahil, yani yazılım, bilişim firmaları da dahil.
Kur'an'da. İmalat sektörü, yazılım, bilişim, teknoloji.
İmalat, evet, yüksek teknoloji tamamı dahil, tekstil atölyesi de dahil buna yani.
Hı hı.
iki milyon liraya kadar destek alabiliyor. Makina, teçhizat, şirket kuruluşu, personel giderleri, kalıp giderleri gibi pek çok konuda destek alabiliyorlar. Bu tarihler arasında başvuru yaptıkları takdirde e, yapabilirler.
Size yapabilirler.
E, bu noktada KOSGEB'in akredite danışman firmalarıyla çalışabilirler, akreditasyonu olan. Biz onlardan biriyiz. E, bu desteğin çağrısı dediğim gibi bu ay sonu bittiği için ve yeni başladığı için e, ilgililere duyurmuş olalım. İhracat destekleri her yıl zaten var ama tutarları enflasyonda paralel olarak güncelleniyor. E, bu yıl şu anda ihracatta yol almak isteyenler için sadece reklam tanıtım desteği yıllık on iki milyon. Ee, sadece o kalemden bahsediyorum. Önümüzdeki yıl bu rakam muhtemelen on altı on yedi milyonlara minimum güncellenecek. Dolayısıyla ihracat tarafında ne yapacağını bilmeyen, yol almak isteyen firmalar bence iki bin yirmi beş zorlu bir yıl olacak diyoruz ama böyle de güzel destekler var.
Aynen. Böyle ucuz finansmanı böyle bulabilirler.
Tabii bunlar bedelsiz finansman, hibe yani günün sonunda.
Bed- bedelsiz, aynen, hibe.
Bunlardan mutlaka yararlansınlar.
Evet, Bikem Hanım'la konuşacağız. Özellikle imalat sektöründe olanlar, teknoloji üretenler, bu e, işletmeler mutlaka bence bu hibeleri, teşvikleri, yani hani tabiri caizse bedava.
<laughs> Bedava.
<laughs> Gerekli kriterleri sağlarsanız. Çok minik bir ara devam edeceğiz.